Evet. Değerli basın emekçileri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sultanbeyli örgütü ve bu mikrofon aracılığıyla sesimizin ulaştığı sevgili Sultanbeyli halkı. Öfkeliyim. Bana soruyorlar niye öfkelisin diye. Basın açıklamasına başlamadan önce yaklaşık bir saat önce geldim ve burada Sultanbeyli esnafımızla, çok değil bu yol üzerindeki Sultanbeyli esnafımızla bir selamlaşayım istedim. Bosna Bulvarı'nda ve Bosna Bulvarı'ndaki esnafımızın yüzünden düşen bin parça. Ve bir esnafımız biraz önce masasının üzerindeki faturaları gösterdi bana. Ve dedi ki bu faturalar öyle siz geleceksiniz falan diye değil. Sizin geleceğinizden de haberim yok. Ama biz bu kadar bu elektrik faturalarıyla yatıp kalkmaya başladık ki biz artık gece gündüz bu faturaları düşünmek zorunda kalıyoruz. Kiralarımızdan daha fazla bu elektrik faturaları ve biz sanki iş yerimizde iki kişi çalıştırıyormuşuz gibi ekstradan ödeme yapıyoruz. Ve buranın en eski esnafından biriyim diyen bir esnaf arkadaşımız ise artık dolapları kapattım, dükkanı da böyle giderse kapatmam yakındır diyor. Değerli arkadaşlar, siyaset niye yapılır? Siyaset vatandaşa hizmet için yapılır. Siyaset vatandaşın sorunlarını çözmek için yapılır. Ne yazık ki bugün ülkemizde adına saray sosyetesi dediğimiz birileri vatandaşı unutmuş, vatandaşın derdini unutmuş, kendisi aydınlıkta zevk-ü sefa içindeyken vatandaşlar ne yazık ki yokluğa, yoksulluğa ve bu zamlara mahkum edilmiş durumda. Ve biz bugün 81 ilde ve İstanbul'un 39 ilçesinde yapılan elektrik zamlarına dair eş zamanlı bir basın açıklaması gerçekleştireceğiz. Ama bu basın açıklamasıyla da bitmeyecek. Biz İstanbul'da zamlar geri alınsın diyerek her gün 7/24 çalışarak zamlar geri alınıncaya kadar, başta elektrik zammı olmak üzere vatandaşımızla buluşmaya devam edeceğiz ve zamların geri alınması da yetmez.
Vatandaşı karanlıkta bırakan, vatandaşı soğukta donduran bu zihniyet gidinceye kadar sandıkta onlara asıl faturayı hep birlikte keseceğiz. Değerli basın emekçileri, basın açıklamasına geçmeden önce birkaç tane vatandaşımızı kısaca vatandaşımıza mikrofon vermek istiyorum. Bakalım onlar elektrik zamlarına dair ne diyecekler.
Bir esnafımıza, terminal esnafımız.
Buyurun.
Terminal esnafımız.
Evet.
Ben şimdi 30 yıldır esnaflık yapıyorum.
Şöyle gel.
Bir saniye, bir saniye. Aşağı yukarı 26 yıldır Sultanahmet'te esnaflık yapıyorum. Benim bugün elektrik faturam 1 milyar 100 lira gelmiş. Benim kiram 800 lira, benim elektriğim 1 milyar 100 lira. Yani kirayı bile geçtim. Ne yapacağız? Hepimiz perişan. Ben sizi otogara davet ediyorum. Gelin onların halini bir görün. Gelin ona bir gelin, Allah'ını seviyorsun. Gelin bunların bir halini görün. Bu insanın ne haldadır? Kimi 2 milyar gelmiş, kimi 2 milyar 400 lira gelmiş, kimi 1 milyar 800 lira gelmiş. Yaktığımız inan ki bir tane lamba. 15 kare metre bizim iş yerlerimiz. Ve perişanız. Doğal gazım gelmiş 1 milyar 200 lira. Göstereyim ben sana. Bir saniye göster.
Tamam.
Buyurun.
Tamam.
Buyurun. 1 milyar 200 lira gelmiş benim faturam. Evet. Doğalgaz. 1 milyar elektrik gelmiş 2 milyar 200 lira. Peki suyum ne yapacağız biz bunu? Kiramızı ne yapacağız? Vergilerimizi ne yapacağız? Allah rızası için gelin bir otogarın haline görün. 30 sene esnaf var orada. 50 milyar bize elektrik gelmiş komple esnafların içinde. Bir çare bulun başkanım. Başka bir şey istemiyorum.
Hep beraber.
İnşallah başkanım. Bekliyorum başkanım.
Zübeyde Hanım'a Zübeyde Hanım
Zübeyde Hanım.
Bekliyorum.
Gel. Zübeyde Hanım sen de.
Güzel ülkem, Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Cennet bir ülkede yaşıyoruz. Bulunduğumuz yeri cennet yapamazsak gittiğimiz her yer cehennemdir. Biz bulunduğumuz yeri cennete çevirmeye çalışıyoruz. İlmin şehri Peygamber Efendimiz'di, kapısı Ali'ydi. Biz Cumhuriyet'in kapısı olarak burada her zaman halkımızın sorunlarını, elektriğini, suyunu, çocuklarımızın geleceğini sağlamak zorundayız. Bütün ülkeme duyuruyorum. Herkes sesini çıkarsın. Bu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin sorunu değil. Ben yolda gelirken MHP'li bir arkadaşım aradı. Protesto etmeyle, bağırmayla, çığırmayla olmaz. İmza toplayın, mahkemeye verelim. Ve de dedi Canan Başkan'a bu söylediklerimi söyle. Biz yanlarındayız dedi. Teşekkür ediyorum kendisine de.
Tamam.
Mikrofonda problem var.
İsterseniz kapatın arkadaşlar, duymayacak. Geliyor mu başkanım? Evet.
Başkanım böyle başlayalım, sorun var ya.
O zaman tamamen kapatalım.
Neyse, çok şey. Evet. Şimdi ortak basın açıklamamıza geçiyorum değerli arkadaşlar.
Şunu verebilir miyiz? Tamam.
Değerli basın emekçileri, saray iktidarı zam yapmaya doymuyor. Türkiye ekonomik buhran ile yangın yerine dönmüşken yangının kundakçıları vatandaşlarımıza da enerji buhranı yaşatıyor. Elektrikten doğalgaza, akaryakıttan köprü geçiş ücretlerine, harçlardan vergilere kadar her şeye durmaksızın zam yapılıyor. Hayat pahalılığı ile halk yoksullaştırılıyor. Vatandaşlarımızın pazar fileleri boş, tencereleri boş, cüzdanları boş. Kaybeden kim? 84 milyon. Peki ya kazanan? Saray ve yandaşları. Enerji buhranının kahramanı saray iktidarı elektrik zamları ile kademeli zam, kademeli zulüm politikasını uygulamaya koydu. Bu zammın başrolünü AKP ilçe başkanlığı gibi çalışan EPDK üstlendi. Üstelik de elektrikte kademeli soygunun mağdurları yine işçi, yine memur, emekli, esnaf ve çiftçi oldu. Saray iktidarı elektrikte kademeli tarife adı altında Cumhuriyet zammının en büyük zammını, Cumhuriyet tarihinin en büyük zammını 1 Ocak günü yürürlüğe koydu. Kademeli zulme dönüşen tarifeyi hayata geçirirken ilk kademeye %52 zam, bir üst kademeye ise %127 zam yapmayı da ihmal etmedi. Üstüne basa basa söylüyoruz. Dar gelirlilere destek olacağını söyledikleri ilk kademeye bile %52 zam yaptılar. Şeytanın bile aklına gelmeyecek bu düzenlemeyle zamlı elektrik faturaları ile vatandaşları çarptılar. Kademeli tarife öyle bir döneme denk geldi ki Aralık ayı zamsız, Ocak ayı ise zamlı tarife bedelleriyle hesaplandı. Bu geçiş döneminde Aralık ayı tüketiminin yaklaşık 20 günü eski zamsız tarifeden, Ocak ayı tüketiminin yaklaşık 10 günü de yeni zamlı tarifeden hesaplandı. Ocak ayının 10 günlük elektrik tüketimi fiyatı ile yazılan fahiş zamlı faturalar büyük tepki topladı. Çünkü faturalar 2-3 kat fazla arttı. Kademeli zam, kademeli zulüm politikasının ikinci kısmı 1 Şubat tarihinde hayata geçirildi. Bu kez AKP Genel Başkanı zaten fahiş zam yaptığı ilk kademenin 150 kWh yerine 210 kWh çıkarılacağını duyurdu.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak üstüne basa basa kademeli tarife sosyal tarife olmalıdır diye defalarca uyardık. Defalarca düşük kademe zam yapılmadan en az 230 kilowatt saat olmalıdır diye defalarca uyardık. Sarayın ben yaparım olur zihniyetiyle ısrarlı, basiretsiz yönetimi vatandaşlarımızın bütçesinde yeni gedikler açtı. Değişen hiçbir şey olmadı. Elektrik tarifesinde Cumhuriyet tarihinin en büyük zamları hala yürürlükte. 4 kişilik bir ailenin 230 kilowatt saat elektrik tüketimi için Aralık faturası 210 liraydı. Ocak ayında 370 lira oldu. Şubat'ta ise 330 lira olacak. Yani zam yine zam olarak kaldı. Vatandaş fahiş zamların, hayat pahalılığının altında eziliyor. Saray iktidarı tarife oyunlarıyla kendi yaptığı zamların üstünü örtmeye çalışıyor. İşin aslı Şubat ayı faturaları vatandaşlarımıza gönderildiğinde bir kez daha ortaya çıkacak. Diğer yandan ticarethane tarifesinde de en üst kademeden tarihin en büyük zammı yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kez daha söylüyoruz. Elektrik insan hakkıdır. Ulaşılabilir ve insani yaşam koşullarında ödenebilir bir ücreti olmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak vatandaşlarımızı yaşadıkları enerji buhranından çıkaracak acil uygulamaların derhal hayata geçirilmesi çağrısını yapıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun <clears throat> daha önce defalarca vurguladığı gibi Kara Kış Fonu derhal kurulmalı ve dar gelirli vatandaşlarımıza fatura desteği sağlanmalıdır. Elektrik ve doğalgazda fahiş zamlar derhal geri çekilmeli, 2021 yılının tarifelerine geri dönülmelidir. KDV ve ÖTV'nin hiç değilse kış aylarında sıfırlanması sağlanmalıdır. Aralık 2021, Ocak 2022 döneminde vatandaşlarımızdan tahsil edilen %127'ye varan fahiş zamlı elektrik tüketim bedelleri vatandaşımıza iade edilmelidir. Aynı şekilde yılbaşında sanayi elektriğine yapılan %130, ticarethane tarifesine yapılan %125 ve tarımsal sulamada yapılan %95 oranındaki zamlar derhal geri çekilmelidir. Halkımıza buradan bir kez daha söz veriyoruz. İktidarımızda ekonomik buhrana da enerji buhranına da tümüyle son verecek tüm adımlar atacağız. Bu zor günleri hep birlikte geride bırakacağız. Aydınlık günleri hep birlikte kuracağız. Hepinize teşekkür ederim değerli arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, şu bilgilendirmeyi de sizlerle paylaşayım. Şu anda İstanbul'un 39 ilçesinde büyük oranda fatura ödeme merkezlerinin önünde şu anda eş zamanlı basın açıklaması yapıldı. Ve bugünden başlayarak, bu dakikadan başlayarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadın kolları ve gençlik kolları başkanlarımız da burada. Bütün kademeleri zamlar geri alınıncaya kadar zamlar geri alınsın diyerek sokakta olacaklar. Bugün bütün ilçelerimizde esnaf ziyaretleri yapılacak. Yarından başlayarak gençlik kollarımız İstanbul'un 39 ilçesinde zam panosu oluşturacaklar. Vatandaşlarımız o zam panosuna gelip faturalarını veya paylaşmak istedikleri ne varsa orada paylaşacaklar. Önümüzdeki günlerde yine zamlar geri alınıncaya kadar hep beraber evlere gireceğiz ve hep beraber siyah çelenk bırakacağımız yerler olacak. Onları sizlere tek tek açıklayacağım. Ve yine önümüzdeki günlerde İstanbul'da çok acı ama bir müze açacağız. Ne müzesi açacağız biliyor musunuz? Zam müzesi açacağız. Sizleri de oraya davet edeceğiz. Uzun lafın kısası, biz vatandaşımızın bu derdinin sağır olan kulaklar duyuncaya kadar 7/24 gece gündüz çalışacağız ve bu zamların geri alınmasını hep beraber sizlerin de sayesinde sağlayacağız. Ama yetmeyecek. İlk seçimde bu faturaları vatandaşa gönderen iktidara ilk seçimde de hep birlikte faturayı keseceğiz diyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Fatura. Şimdi burası her gün sabah 9'da açılıyor aynı şekilde. Son 3 aydır, bir yıldır hatta. Her gün sabah 9'da aynı şekilde açılıyor, akşam kapatılıyor. Son 3 ayda, son 3 ay önceki fatura 787 lira gelmiş. Ondan sonra 1837 lira gelmiş. Sonra 3236 lira gelmiş. Yani değişen hiçbir şey yok bu dükkanda. Hani değişen hiçbir şey yok. Her gün 9'da 10 tane ışık yanıyorsa 3 aydır her gün 9'da 10 tane ışık yanıyor. Yani değişen hiçbir şey yok. Sadece değişen tek şey soygun yani.
Ödediğimiz dükkan kirasıyla elektrik faturası aynı hesaba giriyor artık.
Kiranız ne kadar?
Kiramız da 5000 küsür lira. Yani değişen bir şey yok.
Yani ben bir elektrikte elemana veriyorum ya. Eleman olarak elektrik çalıştırıyorum burada.
Elektrik faturaları nasıl geldi?
Valla yüksek geliyor abi. Yani bugün biz 15 gün dolabı kapatmamıza rağmen 3000 lira bize elektrik geldi. 15 gün havalar soğuk olduğu zaman 15 gün kapatıyoruz. Yani 12'den sonra sabaha kadar kapatıyoruz dolabı. Ona rağmen 3000 geldi. Şu an 3000 geliyorsa yazın 7000, 8000, 10.000'i geçecek yani. Öyle görüyoruz biz.
Artık elektrik faturaları kiralarla yarışıyor diyorlar.
Aynen.
Hakikaten öyle gördüğüm kadarıyla.
Şimdi çoğu arkadaşımız da bırakıyor zaten bu işi. Şarküteri bırakıp ya bakkala dönecek ya markete dönecek. Biz mantı satıyorduk. Dolabı yüzünden mantıyı kaldırdık. Kola dolaplarını iptal ettik.
Yani getirisi yok ama götürüsü daha fazla.
Sizin nasıl faturalarınız? Nasıl geldi?
Şu anda bizim faturalar burası normalde 1500 lira geliyordu. Şu anda 6000 lira gelmiş. Yani öyle. Ondan sonra mesela ürünlerimiz çok zamlandı. Un diyelim, şeker diyelim, yağ diyelim. Bunlar hepsi zam geldi. Biz de mecbur yapmak zorundayız. Yapamıyoruz biz de. Yani bunlarda da sıkıntılarımız vardır.